Bugün çok mutlu olduğumuz bir gün. Çünkü 10 Şubat 2022'de bize ambulans uçakla gelen Aydın Çine Belediye Başkanımız Sayın Enver Salih Dinçer Başkanımızı bugün taburcu ediyoruz. Uzun bir hastane bakım süreci oldu. Şimdi de mutlulukla, şifa ile taburcu ediyoruz başkanımızı. Bundan sonra kontrollere gelip gidecek. Ama bizim için asıl bayram ne zaman? Biz hekimler için asıl bayram hastamızı taburcu ettiğimiz zaman, şifa ile taburcu ettiğimiz zaman oluyor. Bugün biz bu erken bayramı da böylece yaşamış oluyoruz. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezimiz, Karaciğer Nakli Enstitümüz, Sezai Yılmaz hocamızın, Profesör Doktor Sezai Yılmaz hocamızın başkanlığında çok büyük bir ekiple karaciğer nakli ameliyatlarını 20 yıldır her yıl üzerine ekleyerek sürdürüyor. Türkiye ve Avrupa'da birinci, dünyada ikinci nakil merkeziyiz. Büyük merkeziz ve şimdiye kadar 3200'ün üzerinde karaciğer nakli başarıyla yapıldı, şifa ile taburcu edildi. Sadece geçen yıl, yani 2021 yılında 231 nakil yapıldı. Bu ekibimiz ülkemiz için, insanlık için bir şans. Bu ekibimizi daha da altyapımızı, birikimimizi dünyaya taşıyarak sürdürüyoruz. Dünyanın her yerinden cerrahlar ve diğer karaciğer nakliyle ilişkili birimlerin doktorları gelip buradan eğitim alıyorlar. Bu başarıyı ülkemizin gururu olarak sunmak, tekrar vurgulamak istiyorum.
Tabii bize gelişi oldukça sorunlu, oldukça sıkıntılı bir süreçti. Bir karaciğer koması halinde akciğeri, böbrekleri ve karaciğeri tamamen fonksiyon dışı kalmış bir vaziyette ambulans uçakla 10 Şubat'ta bize başvurdu. Geldiği zaman hakikaten bir transplantasyon ameliyatını kaldıramayacak kadar, tolere edemeyecek kadar ağır bir hastalık tablosu mevcuttu. Hastanemizin tüm birimleriyle, özellikle reanimasyon grubuyla bu akciğerler her ne kadar COVID testi defalarca negatif çıkmasına rağmen bir COVID hastalığı gibiydi ve akciğeri tamamen Devre dışı gibi bir pozisyondaydı ki geldiğinden kısa bir süre sonra da ventilatöre, yani solunum aygıtına bağlamak zorunda kaldık. Acaba biraz toparlayıp öyle mi ameliyata girebiliriz diye şartları zorladık ama biraz daha beklesek kaybedeceğimiz bir tablo oluşmuştu. Bütün riskleri göze aldık. Tabii aileyle konuştuk. Onlar da her şeyin farkındaydılar ve donörü sevgili Mustafa Kaya da fedakarca çıktı geldi Çine'den. Ondan sonra bir canlı vericili karaciğer naklini 17 Şubat'ta gerçekleştirdik. Gelinen noktada akciğerlerimiz artık görüyorsunuz, sizin bizim gibi artık normal nefes alıyor. Böbrekleri normal çalışıyor. Karaciğer hepimizinkinden iyi herhalde, öyle söyleyeyim. Ona garanti verebilirim. Ve kendisi de artık ayakta yürümeye başladı. Bünyesinde karaciğer, böbrek, ince bağırsak ve pankreas nakli yapan yegane merkeziz. Bu çok önemli gerçekten. Bir tek tabii karaciğer nakilleriyle değil, aynı zamanda araştırmalarıyla, araştırma laboratuvarlarıyla da bilime ışık tutan, özellikle karaciğer alanda bilime ışık tutan bir merkeziz. Yaklaşık 3 yıldır beraber çalıştığımız Profesör Brian Carr, özellikle bizim bölümde enstitümüze bilimsel anlamda çok büyük bir katkı sağladı. Kendisi, Sayın Rektörüm biraz önce ifade ettiği gibi karaciğer kanserinin dünyadaki en önde gelen ismi, isimlerinden biri demiyorum artık, ismi diyorum. Kendisini bir şekilde aldık ve hiçbir şekilde de bırakmıyoruz. Sonuna kadar beraber çalışacağız. Çok büyük katkı sağladı. Bilimsel anlamda seviyeyi çok yükseltti. Little bit.
Okay. The world has many images of Turkey, but one image they need to see and understand is that Turkey is a leader in liver transplantation. And
We should translate.
Oh.
Short, short. <laughs> Türkiye'nin dünyada çok değişik görüntüleri var diyor. Ama bu görüntülerden bir tanesi karaciğer nakliyle ilgili lider bir ülke diyor Türkiye. Please.
Although we are a center of learning and advanced practice for liver transplantation, we know that we still are not doing enough for Turkey and all people who have liver diseases.
Yani Türkiye'nin her yerinden karaciğer hastalıkları veya karaciğer kanserli hastalar buraya geliyor ve bunlar burada uygun bir şekilde bir tek karaciğer nakliyle alakalı değil, diğer tedavi alanlarıyla da ilgili olarak bu hastalara olağanüstü sağlık hizmeti sunuluyor.
As a result of this thinking, Professor Yilmaz has developed not only a clinical program, but a basic science program and a translational medicine program. This means we take new ideas in science and translate them into clinical practice.
Yani burada sadece karaciğer nakli değil, karaciğer hastalıklarıyla ilgili temel bilimler alanında da çok büyük işler yapılıyor. Bilime ışık tutulan bir takım gelişmeler burada söz konusu.
Malatya'da böyle bir hastane olduğunu veya bu dereceye gelmiş, bu kadar ilerlemiş bir şey olduğunu bilmiyordum. Ama demek ki iş başa düşünce öğreniliyor bu tür şeyler. Bizim Ege bölgesindeki hastanelerin biz artık yapamayız, yani bizden ümit kesildi dediği noktada Sezai Hocam tabii ki ön inceleme yapmıştır büyük ihtimalle. Getirin, ben elimden geldiğince yardımcı olurum demiş. Ben tabii o dönemde hiçbir şey hatırlamıyorum. Siyasetle uğraşmanın, ben hep siyaseti kötü olarak, yani hep çıkıyor siyasetçiler televizyonlarda birbirlerine bağırıyorlar, şey yapıyorlar, kötülüklerini söylüyorlar. Ama bu hastalığımda gördüm ki bunun partisi yok. İktidar Partisi milletvekili devreye girdi, bakanlığı aradı. Dediler ki İzmir'deki hastanede işte 5 saat içinde donör bulunup ameliyat olmazsa kaybederiz hastayı. İktidar Partisi milletvekilimiz devreye girdi. Hemen ambulans, hava ambulansı bulundu ve buraya getirildi. Siyasetin bu kadar şey üstü olduğunu, yani farklı faydaları olduğunu da ilk defa şey yaptım. Farklı partiden bile olsa kendi partideki milletvekillerimiz tabii ki zaten hep devredeydi, hiç çıkmadılar. Ama seçim ortamında kendilerine laf söylediğimiz veya onların bize kötü şeyler söylediği, kötü derken siyasette söyleniyor bu tür şeyler. Ama kötü günde dost olarak görmek çok Duygulandım yani bu durumdan. Hatta iyileşince aradım. Hepsini tek tek teşekkür ettim. Yoğun bakımdan yoğun bakıma çıkarıldım galiba ilk önce. Orada kendime geldikten sonra ben neredeyim, hangi hastanedeyim, Sezai Yılmaz kimmiş diye araştırdım. Çünkü bilmiyorum o güne kadar. Bizim orada, bilmiyorum olaya vakıf mısınız? Rektörün vakıftır büyük ihtimalle. Değerli hocalar transfer oluyorlar artık. Ya özel sektöre transfer oluyorlar ya yurt dışına gidiyorlar. Böyle kendi dalında üst düzeye giden, üst düzey olan insanlar. Ama ben Sezai hocamı burada görünce kendi ülkesine, memleketine bu kadar bağlı, çok sevindim. Evet, benim için ikinci bir hayat başlıyor. 16 Ekim 1973 Çin'e doğumluyum. Birinci doğumum orası ve doğum yerim Çin'e. İkincisi de artık 17 Şubat 2022 oldu. O da Malatya. Malatya'da benim ikinci doğum yerim ve ikinci vatanım oluyor bu saatten sonra.
Önce Allah'a, sonra size, başkanımızı bize bağışladığı için, ailesine, öncelikle ailesine ve bize bağışladığı için çok teşekkür ederim. Bu süreç içinde bizimle ilgilenen personeliniz olsun, yerel halkınız olsun, gayet yardımcı, iyiliksever bir şeyle karşılaştım. Bizim bölgede pek hani bu tür şeylerle alışık değiliz. Ne bileyim, en ufak bir şeye dahi herkes yardımcı olmaya, birbirine yardımcı olmak için uğraşıyor burada. Bu gayet sevindirici bir durum. İlk günkü gibi her şey normal bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Hiçbir sıkıntım yok sağlık sürecimde.
İzmir'de hiçbir doktor eşimi ameliyat etmeye cesaret edemedi. Sağ olsun Sezai Hocam bizi kabul etti. Aynı gün uçak ambulansla buraya geldik. Akciğerleri gerçekten çok kötü durumdaydı. Hemen ameliyata alamadılar eşimi. Önce onu ameliyata hazırladılar. Sonrasında başarılı bir nakil ameliyatı geçirdik. Sonrasında da çok uzun bir yoğun bakım süreci. Çok büyük badireler atlattık. Çok şükür şimdi eşim sağlığına kavuştu. Sayın Rektörüme, Sayın Sezai Hocama ve onun değerli ekibine, Mustafa kardeşime çok teşekkür ediyorum. Allah hiç kimseye böyle şeyler yaşatmasın. Gerçekten çok zor günler geçirdik. İnşallah bundan sonra güzel günler görürüz.